5 Nisan Avukatlar Günü'nde öncelikle ben meslektaşlarımın yaşadığı sorunlara temas etmek istiyorum. Aradan geçen zamanda avukatlar uyuşmazlıkların, hukuki sorunların tarafı olarak görüldü ve birçok saldırıya maruz kaldı. Haciz mahallelerinde, bürolarında saldırılara maruz kaldılar, öldürüldüler ve pandeminin de etkisiyle yaşanan yoğun sorunlar yumağı içerisinde çoğu genç meslektaşlarımız olmak üzere birçok arkadaşımız da ne yazık ki intihar ederek, canına kıyarak aramızdan ayrıldı. Ben aramızdan ayrılan, saldırıya maruz kalarak mesleği yürütürken olumsuzluklarla karşılaşan meslektaşlarımı, yaşamını kaybeden meslektaşlarımı saygıyla anıyorum. En son İstanbul Barosu avukatlarından Ersin Arslan 27 yaşında Kocaeli Gebze'de Haciz Mahallesi'nde borçlunun silahlı saldırısına uğrayarak yaşamını kaybetti. Bu hafta sonu Denizli'de genç meslektaşımız Muhammed Halil Yavuz, o da 27 yaşındaydı. Canına kıydı, yaşamını kaybetti. Örnekleri çoğaltmak mümkün. Mesleğin tüm olumsuzluklarını yaşadığımız dönemde pandeminin etkisiyle ekonomik sorunlarımız çok ve kat be kat artmasına rağmen devletten hiçbir destek bulamayan ve yargı bileşenleri içerisinde üvey evlat muamelesi gören bir mesleğin sahibi olduğumuz hissini yaşıyoruz ne yazık ki. Birçok kez dile getirdik, birçok kez ifade ettik. Milyarlarca TL'lerle ifade edilen ekonomik yardımlar ifade edilirken bundan ne yazık ki avukatlar en küçük bir destek bile alamadılar. En küçük bir katkı göremediler. Vergiler, sigorta primleri, kiralar, zorunlu giderler dahil olmak üzere buradan bir kez daha yineliyoruz. Pandeminin üçüncü dönemini, yükseliş dönemini yaşadığımız bu süreçte yargının diğer bileşenleri, hakimler, savcılar ve adliye çalışanları hiçbir sosyal ve ekonomik kayıp yaşamadan maaşlarını, devletten aldıkları ekonomik imkanları aynen sürdürerek yaşamlarını devam ettirdiler. Ama bizler bu süreçten çok etkilendik. Adalet Bakanı'na, görev ve sorumluluk noktasındaki kişilere buradan bir kez daha sesleniyorum. Gerçekçi, ayakları yere basan yöntemlerle avukatların, hizmet sektörünün ve adalete erişimin en önemli noktası olan savunmayı temsil eden avukatların yaşadığı sorunlara çözüm bulma noktasındaki desteği, beklentiyi buradan bir kez daha ifade etmek istiyorum.
Bu süre içerisinde şehir dışından örnekler verdim ama şehrimizde de Adana'da da birçok meslektaşımızı yitirdik. Onun da üzüntüsünü yaşadığımı ifade etmek isterim. Hüseyin Demir kardeşimi pandemi dolayısıyla, Covid dolayısıyla kaybettik. İsmail Sarı kardeşimi, staj arkadaşlarım, benim genç isimler kaybettik. Geçmiş dönem baro başkanlarımızdan İsmet Altuğ'u kaybettik. Altuğ Polat kardeşimizi, tiyatromuzun, topluluğumuzun önemli ismi, aile içi bir saldırıda yaşamını kaybetti. Erşan Şahin abimi kaybettik. Ali Bal Akdamar'ı geçmiş dönem avukatlarımızdan, baro başkanlarımızdan kaybettik. 18 meslektaşımız aramızdan ayrıldı. Onları da saygıyla anıyorum bu vesileyle. Yaşanan bu saldırılarda şu vurguyu bir kez daha ifade etmek istiyorum. Avukatlar hukuksal sorunların tarafı değildir. Nedeni değildir. Bu sorunların çözümüne dair adalete erişimde, hak arayışında çok önemli katkıları bulunan ve yargının üst sac ayağı içerisinde savunmayı temsil eden en önemli unsurdur. Buradan gerek eğitimsel bakış açısıyla, gerek toplumsal farkındalık yaratma bakış açısıyla da olsa bu düşünceyi, bu fikri ülkemizdeki bütün insanların, bütün yurttaşlarımızın anlamasını istiyoruz ve bir kez daha ifade ediyoruz bu durumu. Tabii güncel konular da çok fazla ama ben bu basın açıklamasında meslektaşlarım merakla bekliyorlar. Yeni adliye inşaatının tamamlandığını, geçici tesliminde yapılarak geçtiğimiz cumadan itibaren Cumhuriyet Savcılıklarından başlanarak taşınmaya başlanıldığını da paylaşmak istiyorum değerli meslektaşlarım. O yeni adliye binası ile ilgili bazı çekincelerimiz bizlerin de var. Henüz eksiklikleri var ama ek binalardaki birimlerin de taşınmasıyla beraber öyle tahmin ediyoruz ki Haziran içerisinde tüm birimlerin taşınmasıyla taşımalı, bölünmüş, parçalanmış adalet sisteminden kurtularak gerek avukatlar olarak gerek yurttaşlar olarak bu yaşadığımız olumsuzlukları en aza indirgeyeceğimizi düşünüyoruz. Tabii avukat bürolarının yoğun olmadığı ve ulaşım sorununun olduğu bir noktada olduğu için yeni adliye binamız, biz baro olarak şu an hali hazırda dink hizmeti veren iki aracımızı dink hizmetlerinde kullanmaya devam edeceğiz. Hatta ihtiyaca göre sayısını da artırarak meslektaşlarımızın sorun yaşamaması noktasında elimizden gelen çabayı göstermeye devam edeceğiz.
Yeni adliye binası ile ilgili bakanlık planlamasında baromuza çok az sayıda odaların ve alanların verildiği bir süreci yaşadık değerli meslektaşlarım. Ama gerek ben olayım, gerek divan kurulu üyelerimiz olsun ve gerek yönetim kurulu üyelerimizin yoğun çabaları, kişisel ilişkileri sonrasında 14, 13, 14 olan avukat odası sayısı 23'e çıktı. Şu an içerisinde bulunduğumuz salonumuzun 4,5 katı büyüklüğünde avukat salonu yapacağımız bir alan tahsisini sağladık. Aynı zamanda da yeni adliye binasının ön tarafında caddeye bakan bölümünün altındaki otoparkın da kapalı otoparkında yarısının avukatlara tahsisi noktasında Cumhuriyet Savcılığıyla, Başsavcılığıyla protokol yaparak meslektaşlarımızın yeni adliye binasındaki tüm ihtiyaçlarını karşılamaya dönük çok yoğun bir çaba sarf ettik. Bunu ifade etmek istiyorum. Her katta avukat odamız var. Zemin katta büyük bir avukat odamız var. Bilgisayarlı, büroların uzak olmasından dolayı bilgisayarlı çalışma odaları, kütüphaneye dahil olmak üzere, fotokopi odaları dahil olmak üzere bu binada yer alan hizmet birimlerinden çok daha fazlasıyla orada baromuz meslektaşlarımıza hizmet vermeye devam edecek. Şimdi